Öyle balon mu üflenir? <laughs> Ne yaptın?
<laughs>
Hadi.
Eymen öyle olmuyor.
Şimdi sıra kimde, kim üfleyecek?
Eymen üflesin.
Eymen üflesin, Duru da yakalasın. Hadi.
Hoppa.
Şimdi Duru yapsın Eymen sırayla. Oo, ne kadar çok çıktı Duru. Tamam, şimdi Beren üflesin. Sıra Beren'de.
Tamam, sıra bende Duru'cum. Sıra bende.
Beren'den sonra sıra sana geliyor Eymen. Bakın Beren ne kadar çok yaptı. Şimdi Eymen sen üfle.
Şimdi her kadar yapacağım.
Yap bakalım ne kadar çıkacak.
Eymen de çok yaptı.
Ben de yapayım. Hayır. Yap. Ne kadar yap? Üç tane yap.
Üç tane yap. Üç tane mi yapsın Eymen?
Oh, oh, çok yapıyorsun.
Duru hadi sıra bende, ben de alabilir miyim?
Dur batayım be.
Ama Duru'cum ben, ben batırmak istiyorum.
Ha? Ah.
Üfleyemem ki öyle Duru. Ben kendim yapayım, sen bunu üfle.
Böyle mi?
Sen üfle, ben kendim üfleyeyim. Şimdi kendime yapayım, getir hemen.
Aa, sen yap.
Tamam, yapacağım. Getir.
Bu büyük.
Şimdi sıra kimde?
Ve şuraya bak.
Sıra Eymen'de.
Bak.
Al hemen.
Eymen sen yap bakalım şimdi.
Üç tane yapayım mı?
Yap anneciğim. Hadi bakalım kaç tane yapacak? Aa, bir sürü çıktı Eymen. Küçük küçük çıktı seninkilerde.
Üç tane yapayım mı? Üç tane.
Yap hadi üç tane.
Aa, üç tane. İki tane yaptım.
<laughs> İki tane mi yaptın?
Üçlü yaptın Eymen, yapışık.
Hadi.
Hadi bir daha yap bakalım. <laughs> Seninkiler biraz küçük oluyor sanki Eymen.
Hadi sıra Duru'da.
Yavaş üfle. Bir daha bir yapsın bakalım Eymen, yavaş üflesin.
Sonra a.
Getireyim mi? Getir.
Eymen.
Hemen ayakkabıma bak.
Bak Duru ne kadar çok çıkardı. Duru yavaş üflüyor.
Hadi şimdi sıra bende. Duru var.
Evet.